Öğretmen öğretir. Öğretmen öğretir. İlk öğretmenim kim senin? Kim öğretti alfabeyi?
Arkadaşlar merhabalar. Videomuzun başlığı noktanın doğruya göre simetri. Yöntemimizin ismi arkadaşlar iki ak iki bak. Böyle sevimli bir isim koyduk. Ama ondan önce uzun çözümlerden bir tanesini kısaca özetleyeyim. Ardından pratik yöntemimize geçmek istiyorum. Sorumuz A dörde bir noktasının iki x üç y eksi beş doğrusuna göre simetri hangi noktadır? Arkadaşlar A noktası belirlenir. Simetrik nokta belirlenir. Doğru çizilir. Orta nokta çalıştırılır. Orta nokta doğruya yerleştirilir. Sonra şu tarz M N aranan nokta, e, aranan koordinatlar hakkında bir denklem sağlanır. İkinci adımda A A üssü D doğruları dik kesiştiği için eğimler eksi bir olur ve nihayetinde e, atılan adımlar sonucunda M N hakkında ikinci bir denklem elde edilir ve iki denklem taraf tarafa çalıştırılır. M ardından da N bulunur. Böylece noktamız elde edilmiş olur. Tabi e, sorunun çözümü özetlemek kadar kısa olmuyor. Pratiğimizi geliştirme sebebimiz de bu zaten. Şimdi arkadaşlar burayı siliyorum. Aklınıza kalmasını istediğim tek nokta aradığımız simetrik noktanın yirmi sekiz bölü on üç ve de eksi yirmi üç bölü on üç oldu. Şimdi pratik yöntemimize geldik. Arkadaşlar bir doğrunun genel denklemini hatırlayalım. A X artı B Y artı C eşittir sıfır olarak sembolize edilir. Denklemimizde A iki oluyor, B üç oluyor, değil mi? İşte iki A iki bakta kullanacağımız A ve B harfleri zaten tam da bunlar. Hocam K nedir? K da şudur arkadaşlar. Bize verilen A dörde bir noktasını denklemde yerine koyduğumuzda elde ettiğimiz cevabı biz K diyoruz işte arkadaşlar. dördü buraya X yerine, Y'yi de buraya, biri de Y yerine pardon koyduğumuzda ne geliyor cevap? dört, iki, sekiz, on bir, eksi beşten altı. İşte iki ak, iki bak. Bu üç ifadeyle oyun oynuyor ve bizi direktman bir tane çıkartma işlemiyle cevaba götürüyor. Ak burası, şöyle diyeyim, bak da burası arkadaşlar. Evet, A noktasını koyuyorsunuz dörde bir. Sonra şurayı şöylece uzatıyorsunuz arkadaşlar. A üssü noktası cevap olarak kendini küçük bir çıkartma işleminden sonra söyleyecek. Şöyle ki.
dört eksi diyorsunuz. Bir kesir çizgisi. iki ak. iki ak. Ne demek iki ak? A ile K'yı çarpıyorsunuz. A K ne yapar? on iki. ikiye katlayın. iki ak olduğu için yirmi dört. Bölü A kare artı B kare arkadaşlar. Hani uzattık formülünde de kök içinde A kare artı B kare vardır ya. Bu kez kökü yok. A kare artı B kare nedir? on üç. Çıkarttığımızda ne gelir arkadaşlar? Ve sonra iki bak. iki bak da şudur arkadaşlar. Bu kez B K'yı çalıştırır. üç kere altı on sekiz. ikiye katlarsak iki bak otuz altı olur. Ve yine paydamız A kare artı B kare on üç olur. bir eksi otuz altı bölü on üçte ne getirir arkadaşlar? Eksi yirmi üç bölü on üç olarak gerçekleşir. Şurada özür diliyorum. Pozitif yirmi sekiz bölü on üç olacak. Evet. Tek bir çıkartma işlemiyle simetrik noktamızı bulmuş olduk. Arkadaşlar şimdi dilerseniz iki ak iki baka ilişkin örnekler çözelim. A üç eksi ikinin x artı iki eksi bir eşittir sıfıra göre simetri nedir? Hemen A'yı, B'yi, K'yı bulup sonra iki ak iki bak e, oyunumuzu oynayalım. A nedir? bir. X'in gizli katsayısı bir. Y'nin katsayısı iki. B'miz. K'mız da evet üçe eksi ikiyi burada yerine koyarak elde ediyoruz. Doğru mu? üç, eksi bir, eksi birden eksi iki. Artık gönül rahatlığıyla iki ak iki bakı çalıştırabiliriz arkadaşlar. üç, eksi iki ne yapıyoruz? A üssü noktamıza geçiyoruz. üçten çıkarırım. Nedir? iki akı. iki akımız nedir arkadaşlar? Eksi dört bölü a kare artı b kareden beş. Devam edelim. Şimdi eksi ikiden çıkartacağız. iki bakımızı. Bak nedir? Eksi dört. iki bakımız eksi sekiz. Eksi sekiz bölü yine a kare artı b kareden beş. Evet arkadaşlar. üç eksi eksi dört bölü beşten ne gelir? on dokuz bölü beş. Eksi iki eksi eksi sekiz bölü beşten artı sekiz bölü beş yapar. Oradan da sanırım eksi iki bölü beş gelir arkadaşlar. Evet, hızlanalım biraz. A, B, K. İkinci örneğimizde A iki, B eksi üç. K'mızı da örnek değeri yerine koyduğumuzda sen beş, sen birsin. dokuz getirir. Hemen A noktamız beşe bir. A üssü noktamız arkadaşlar ne olur? İki akımız on sekiz otuz altı bölü A kare artı B karemiz ne getirir? on üç. Burada yine paydamız on üç olacak.
İki bakımız ne olur? Eksi elli dört getirir arkadaşlar. Evet, artık kolayca işlemlerimizi yapabiliriz. beş eksi otuz altı bölü üçten yirmi dokuz bölü on üç ve burada da on üç elli dört ne yapar arkadaşlar? altmış yedi bölü on üç mü? Son sorumuz A, B, K. A'mız nedir arkadaşlar? üç. B nedir? dört. K'mız nedir? Örnek değerleri koyalım yerine. Sen eksi dört, sen iki, eksi on iki, eksi dört artı beşten bir mi? A noktamız eksi dörde iki, A üssü, evet, eksi iki akımız altı bölü kare artı b kareden yirmi beş, iki bakımız sekiz bölü yirmi beş, buradan eksi dört, eksi altı bölü yirmi beşten ne getirir arkadaşlar? Eksi yüz altı bölü yirmi beş. Buradan ne gelir? iki eksi sekiz bölü yirmi beşten kırk iki bölü yirmi beş cevabımız gelir.